İcabı.
Kurtul, e, kurtarmaya çalışıyorlar kendini aslında.
Acaba bu dünyadaki işte e, daha çok haz elde etmek için müthiş hırsların olması, acaba bizim ölümden kaçmak istememizle ilgili psikolojiyle ne kadar alakalı? Yani oldukça çok alakalı olduğu kanaatindeyim ben ama e, yani yüzdesini belki tespit etmek çok zor. Aslında modernitenin sunduğu imkanlarla birçok kimsenin daha çok haz almak, işte o hazı aldatmak için dünyada işte şurayı da görmek, burayı daha da çok görmek, dikkat edin. Bunların hepsi iyi de şey. Kur'an'da zaten e, Allah Allah da teşvik ediyor.
Zaten teşvik var yani, gezin, görün.
Gezin, evet. Görün diye teşvik ediyor ama yani bunu
Yaratılışı nasıl başladığına bak.
Evet.
sırf bir, şimdi Kur'an'ın o teşviklerinin hepsinin altında aslında Allah'ın verdiği nimetten faydalanırken bir şükretmek, aynı zamanda Allah'ın sanatlarını görüp bir takdir etmek var. Yani hem bir elhamdülillah dedirtmek var, hem bir Sübhanallah, Allahu Ekber dedirtmek var.
Yaratılmış ayetleri okumak.
Yani hem bunları yaratan e, eksikliklerden uzaktır demek. Bunları yaratan ne kadar da büyüktür dedirtmek var gezmek. Ama öbür türlü gezmekte bunu salt bir haz aracı yapmak. Bu dünyada aslında ölümü unutmak için bir kaçış olması gibi bir şey de var.